Gayet tabii öyle. Bütün sanatlar süfli değil, ulvi duyguların ifadesinde işe yarar. Sanatla süflilik bağdaşmaz. Ulvi duygular insanı yücelten duygulardır ve sanatla ifade edilir. Dolayısıyla sanatın kendi tarifinde her türlü duygu ve düşüncenin değil, ulvi duygu ve düşüncelerin sesle, renkle, şekille vesaireyle dışarıya yansımasıdır. O zaman sanat olur. Ve şahsi zevklerin dışında estetik, objektif kriterleri olan bir ilimdir. Estetiksiz sanat olmaz. İslam'ın da bir estetiği vardır. Estetik anlayışı vardır. Ki bu yine sözün başında arz etmeye çalıştığımız ahenkle alakalıdır. Biz kendimizi dört köşe binalara ve dört köşe eşyalara mahkum etmişiz. Tabiatta bir tane dört köşe var mı? Yok. Bunun bir yansıması var. <clears throat> Berlin Filarmoni Orkestrası'nın binasında, konser salonunda bir tane 90 derecelik açı yoktur. 89-91 olabilir. Ha 70'ler, 110'lar falan onlar hariç. Asla 91 yoktur. 90 yoktur. Neden? Çünkü dünyanın en akustiği düzgün binasıdır. Her sazı teker teker özelliğiyle orkestra halinde duyabilirsiniz. Süleymaniye Camii'nin mihrabındaki normal konuşma tonu kubbeden de son cemaat yerinden de duyulur. Bu işin objektif tarafı. Şahsi zevk meselesi ise o değişir. O estetik değil o. O şahsi zevk. Musiki şahsi zevkin ötesinde ayrıca objektif estetik ilmine uygun bir ilimdir. Çünkü ilimsiz sanat, sanatsız ilim olmaz. Ruhiyi ayrı, akliyi ayrı, düşünceyi ayrı, duyguyu ayrı görmek insanı parçalamaktır. İnsan ancak bir takım hukuki sebeplerle cesedi parçalanır, otopsiye tabi tutulur. Yani ölü ceset.
İnsanı parçaladığımız zaman eksiltmiş oluruz. O zaman ruha ait, akla ait, duyguya ait, düşünceye ait diyemeyiz. Çünkü düşüncelerimiz duygularımızdan, duygularımız düşüncelerimizden ayrı değildir. Bunların bir kısmı şahsi, kişiseldir, bir kısmı umumidir. O zaman yüksek duygu ve düşüncelerin ses vasıtasıyla, ses ahengi vasıtasıyla dışarıya aksettirilmesi musikidir. Bu elbette nasıl duyarsak öyle aksettiririz, nasıl düşünürsek öyle aksettiririz. Bu gayet tabii öyledir. Bir de konuşma lisanımızda ne kadar çok kelimeye sahipsek o kadar doğru, o kadar teferruata uygun nüansları belirterek konuşabiliriz. Ne yazık ki bugün Türkçemiz fevkalade sadeleştirme namı altında fukaralaştırılmıştır. Onun için de tefekkürün malzemesi olan kavram, mefhum azalmıştır çünkü kelimemiz az. Bunun gibi sanatın ifadesinde de eğer kullandığımız musiki sisteminde bir azlık varsa çok şey ifade edemeyiz. Burada Türk müziğinin çok başka bir özelliği var. Batı müziği birbirine eşit aralıklardan oluşur. Dolayısıyla kendinizi biraz sıkarak 24 ayrı melodi tavrı yapabilirsiniz. Türk musikisinde 52'yi 52 defa 52 ile çarparsanız o kadar çok melodi zenginliği çıkar. 52'nin 52. kuvveti kadar. Ve armoni denen çok seslilik Batı müziği sisteminin melodi fıkarası olmasından kaynaklanır. Melodi fıkarası oldukları için belli bir zaman birimi içinde birden çok ses kaynağından gelen seslerle dört seslilik denen şeyle, tabi bunların da belli bir ölçüleri var filan, lalettayn değil ama yapabileceğiniz budur. Türk müziğinin tek sesli olması armoniye ihtiyacı olmamasından kaynaklanır. O kadar melodi zenginliği var ki rakama vuralım, kolay kolay kalkamayız altından. Bunların tespit edilmiş hali 700 küsür tane makamdır. Peki bu kadar çok teferruat ne lüzumu var diyen zamane çok bilmişleri var.
Marul, domates, salatalık, soğan. 4 madde. Zeytinyağı koyarsanız başka olur, çiçek yağı koyarsanız başka olur. Nar ekşisi koyarsanız başka, elma sirkesi koyarsanız başka, üzüm sirkesi, dut sirkesi, limon, greyfurt. Hepsi başka mı? Hepsi ama aman ana madde 4. Bu lezzetleri alamayan, damak lezzetine sahip olanlar, ya marul değil mi işte? Salatada geç. Hiç marul konmayan, domates, salatalık ve soğandan oluşan salata da var. Onların da hiçbirinin konulmadığı başka salatalar da var. Havuç ve turp salatası. Hepsi salata ama hepsinin lezzeti ayrı. O zaman niye bu kadar çok makam lüzumsuz deyip birbirine yakınları tek grupta toplayıp detaydan uzaklaşmayı marifet zannediyoruz? De filanca perdede karar verenler, falanca perdede karar verenler topladığın zaman 15-16 tane oluyor. 500'ü nereden çıkardın, 700'ü nereden çıkardın, 15-16 tanedir diyen Uzzalle Hümayun'un farkını anlamıyorsa ben ne yapayım? Turp salatasıyla domates salatasını ayıramıyorsa ben ne yapayım? Dolayısıyla kedi eremediği ciğere mındar demesin. Bunu en yüksek bir sentez halinde ortaya koyan Osmanlı dönemi kültürü olmuş.
Popüler, evet oraya gelmek istiyorum.
Doğru.
Evet.
Doğru. Öyle olmuş.
Orada o mührü vuran, damgayı vuran, kimliğini, kişiliğini kazandıran, sistematize eden kendine göre.
Bütün İslam medeniyetinin en yüksek ürünlerini Osmanlılar ortaya koymuşlardır. Osmanlı dönemi Türkleri. Bir istisnası vardır. Enteresandır o. Kitap cildi ve sayfa düzeni Timurlularda Osmanlı'dan üstündür. Yani bizim o canım ciltler filan filan Timurlulardan bir gömlek aşağıdır. Bunun dışında mimarisi, musikisi vesairesi hepsi İslam medeniyetinin, daha doğrusu dünya medeniyetinin en yüksek unsurudur. Süleymaniye'nin akustiği hala dünyanın hiçbir yerinde yok. Selimiye'nin ahengi ne kadar abidevi bir eser. Aynı mimar bir de Şemsi Paşa Camii. O da Sinan. Minicik, minyatür. Ama büyük sanat. İş boyutun büyüklüğünde değil. Bundan belki musikiye gelirsek çok sesli, tek sesli.
Lafı da yanlış anlaşılan bir laftır. Çok demek yüksek, tek demek eksik gibi algılanıyor. Biraz önce arz ettiğim gibi çok seslilik melodi fıkaralığından kaynaklanmış bir ihtiyaçtan doğmuş bir haldir. Yoksa bunu hatta bizim klasik dönemimizdeki büyük formdaki eserlerin Hacı Arif Bey ile en yüksek seviyesine ulaşan 4 satırlık şarkıya indirmeyi tenkit edenler var. Ben henüz öyle düşünmüyorum. Büyük bir kârda, kârçede, birinci bestede ifade edilen, edilmek istenen, ortaya konan duyguları 4 satırda ifade edebilme komprimesi hale getirme de Arif Bey ve diğer şarkı bestekarlarının marifetidir. O kadar büyük formlar niye zamanımızda küçülmüş? Zamanımızda ömrümüz yollarda geçiyor. Türkiye'de yapılan bir istatistiğe göre ortalama kişinin günde 6,5 saati televizyon karşısına geçiyor. Ortalama. 24 saatin buçuğunu bırakalım 6 saati televizyonda. Yazık. Ve diyelim ki devlet merkezi İstanbul. İstanbul'da devlet başkanı Topkapı Sarayı'nda oturuyor. Şimdiki devlet başkanı Çankaya Köşkü'nde oturuyor. Saray, köşk. Dolayısıyla büyük formlar o günün yaşantısının yansıması, küçük formlar bugünün yaşantısının yansıması. Yani değişim buyurdunuz ya, değişim sosyal hayatta. Dolayısıyla duygu ve düşüncelerde olduğu için musiki ürünlerinde de gayri ihtiyari oluyor. Din her şeyin kaynağıdır. Batıl olsun, hak olsun. O ayrı mesele.